Geçmedi. Hani 3 günde 17 GB. Dünkü 9 göğüslük satılmadı daha. Teklif var. Bekliyoruz. 8 mitril bot geldi. Değil mi Feyo?
Yani kanka. Ne kaldı?
8 geçti Crazy Era. Kanka şey var. VB8 bir tane Trina'mız var. Bozup yeri gerek var mı? Yok kanka ya. Paramız da yok yani. 50 paramız kaldı. Ben de GB'ye hesaplarsan işte. Ona göre hesap.
Yani mantıklı kanka. Geçerse iş yapar yani.
Geçerse Kemal Baba durdu. 8 oldu beyler. Bot da 8 oldu. Dragon Bot. Diye aldık. Yalan yok.
Ayaklı mı?
He, ayaklığı artı 6'dan aldık. Artı 7'den aldık. Artı 6 mı aldım?
Yok mu?
7 mi aldım ya? Tam hatırlamıyorum. Ha bak Dragon Bot'u da artı 6 almışız ya. IB9'da Make Them Cry diye bir Raptor 9 olacak inşallah. Değil mi? İnşallah biri olur ya.
İnşallah. İyi hoş diyorsun ama. Aynen. Sadomazo 3 buz 6 trina dener misin? Kanka şeye göre deniyoruz. Yani rastgele deniyoruz. Öyle bir şeyimiz. Artı 9'u var ama artı 10'uyla arasında bir 30 AP farkı var. AP'si 178 artı 10'unun çok tatlı olurdu. Artı 10 Scorpion Site. Nasıl telaffuz ediliyorsa her neyse. Kanka satmalık değil zaten, hani ben kullanmalık istedim o itemi. O itemin artı 10'u çok efsane bir item. Ha sen şey için diyorsun. Elin alışırsa başka şeyler görürsün ya. Ya öyle diyorlar hani. Herkes öyle diyor da bilmiyorum. Denk gelirse belki bir deneriz ya, bakalım. Ya, verdi Dragon Bot. Bot 9. Kemal ilk göğüslüğü mü atalım, botu mu atalım? Ne dersin? Bot sonu at. Tamam. Bot yanmış. Bakalım. Ve geçen oyun bırakıyor. Domenico'dan bilmiyorum. Domenico parasında ya bu işin.
Tam yendi gençler.